Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, insanlara kıldır sarkar, okşayınca kalkar sorusunu soracağız. Evet, e, gel.
Evet, gençler geldi.
Bu çocuklara soralım oğlum. Eğer bilirseniz size şeker vereceğiz, tamam mı? Annenize babanıza gidip söyleyebilirsiniz yani, ben şekerli bir şey yok. Hah, şimdi size soru soruyorum. Kılı, kılıdır sarkar, okşayınca kalkar. Tamam, ben burayı sansürlerim.
Kötü bir cevap oldu.
Oğlum sen git ya. Küçük yaşta bunları öğreniyorsun. Oy.
Onlar şeker vereceğiz.
Ama bilmediniz. Ya bak. Hiç bilmediniz sonra. Aa dur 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 dur.
Evet, bir kişi daha geldi şu anda.
Evet e, soruyorum. Kılıdır sarkar, okşayınca kalkar kardeşim.
Kedi, kedi kuyruğu.
Kanka verelim bir şeker. Evet, doğru cevap kedi kuyruğu. Siz de öğrenmiş oldunuz.
Tebrik ederim.
Nerede lan bu şerefsizlik?
<laughs>
Oğlum şeker yok. Ha, buradaymış. Ya. Hadi. Ya susar mısınız? Bay bay. Canım.
Güle güle.
Oğlum şeker.
Kanka hadi biraz ilerleyelim.
Ya bir susar mısın arkadaşlar? İleride insanlar var.
Evet, karşımızda şu anda insanlar var. Onları trolleyeceğiz.
Erdoğan Akça. Erdoğan Akça. Ya şu insanları sorayım. Şuradan mı gitsin? Yok oradan girmeyelim ya. Hüseyin abi gelsene. Abi bir soru soracağız.
Bir, bir çocuk daha bulduk.
Ee, sana bir soru soracağız. Soru cevap verirsen şeker vereceğiz.
Yok ya.
Hadi hadi Hüseyin abi hadi. Hadi Hüseyin abi. Hadi.
Oğlum benim bu.
Hadi Hüseyin abi.
Ekrem çekiyor arkandan manyak.
Biliyorum ben çektim. Video çektim.
Ya dur dur. Bastım.
Kayıtta mı şu? Heh. Şimdi ben sana soru soracağım Cihat abi. Eğer bilirsen bak şu şekeri vereceğim sana.
Sor abicim.
Şöyle bir tane vereceğim. Tabii ki hepsini veremem. Evet, şekerimiz de şöyle arkadaşlar. Ee, bak.
Ee, anlat bakalım.
Bak öyle bir bakıyorsun ki.
Gülme yavrucuğum evladım. Anlat, name gibi anlat.
Okşayınca e, şey kılıdır sarkar, okşayınca kalkar.
Kedi kuyruğu yavrum. Verebilirsin.
Öğrenmiş arkadaşlar.
Evet bu doğru.
Aa bak bunu da çek. Ha.
Ben sansürlerim orayı. <laughs> Yani bulanık. Ya yapma öyle şey.
Hadi siktirin gidin, nerede çekerseniz çekin.
Ya bak ama yapma ya. Yapma şunu ya.
Güle güle. Ben aldım.
Sansürle geçecek galiba video. Gel hadi ablaya soralım. Yok ablaya sormayalım.
Evet, çok çok heyecanlandık.
Ayıp olur şimdi. Ayıp olur, ayıp olur.
So, sorman lazım. Videoda kuralları böyle.
Amca mı soracak?
<laughs> Erlan ben sana şimdiden geçmiş olsun diyeyim de.
Tuvalete sıkacak böyle tabii şeyle.
Yok ya, soru istemiyorum.
Ya hay ama oyunun kuralları böyle. E kurallar böyle. E kural.
Amca bir gelir misin? Yaşlı teyze var sana.
Hı?
Bir videodayız da gelir misin?
<laughs> Kurallar gereği.
Video mu? Videoya mı alacaksınız? Ha.
Ay abi buyur.
Hey, senin yanına mı geleceğim?
Yani ben sana soru soracağım. Eğer bilirsen şeker vereceğim sana.
Ha. Sen şeker vereceğim.
Aynen, ben vereceğim sana şeker.
Ha tamam.
Ha. Ee, kıllıdır sarkar, okşayınca kalkar Allah. Abi.
Hadi gidelim.
Abi cevap söylemeyi ister misin?
Yok söyleme.
Kedi kuyruğu abi.
Doğru.
Burada kedimiz de okşayı okşayalım istersen. Gel. Hadi gidelim ya. Sansürle hazırları.
<laughs> Çok ilginç bir video.
Oğlum acayip utandım, utandım lan Ekrem. Yemin ederim utandım. Dur kameramanı da göstereyim.
<laughs> Ya hayır ya.
Oğlum acayip utandım var ya adamın yanında. Adam direkt.
Karşımıza iki tane adam var. Oradan sorabiliriz.
Gel gidelim. Ama gidiyor. Ali abi yapıyor.
Oyun, oyun, kura, oyun kuralları böyle.
Gel. Aa. Ali abi de gitti. Çok hızlı gidiyor adam ya.
O zaman kahvenin içine gidiyoruz.
Yok hayır. Hayır. Sen saçlar.
Evet, bir kişi bulduk.
Oğlum arabaya gidiyor lan, kenara gel.
Full time çocuklarla video yapıyoruz.
Oğlum ben bu kameralara ne vereceğim? Sana bir elli T L fırlar.
Neyse devam edelim.
Abi merhaba, bir soru sorabilir miyim? Ya şimdi videodayız da ben sana soru soracağım. Eğer bilirsen ben sana şeker vereceğim abi. Ee, <laughs> lütfen gülme bak, benim de gülesim geliyor. Kıllıdır sarkar, okşayınca kalkar abi. Kedi kuyruğu. Cevap kedi kuyruğu. Gel gidelim.
Çok ilginç video gerçekten.
Oğlum kendi insanlarıma, kendi memleketimde şey yani utanıyorum, böyle bir şey görmedim.
Şu karşıdan bir tane daha birisi geliyor.
Hani?
Baba karşımıza karşımıza.
Ha, o olmaz oğlum.
Oo Ertuğrul.
Bizi bu çiğner. Kolay gelsin abi. Abi şunu çeksene ya.
Çok şirin.
Oğlum sizin yine buzaz var ya, ben onu dışarı, sizin eve geldiğimde dışarıda çok sevdim lan. Öptüm öptüm.
Aa bir kişi geliyor.
Allah be.
Alaaddin. Ya buna pek soru sorulmaz ya. Çok gıcık bir insan.
Aynen.
<laughs> E soralım ya.
Aynen aynen.
Oyunun kuralları böyle ne de olsa.
Evet. Allah oyun kuralları bu. Ya tutar mısın? Sansürleyelim. Bir soru sorabilir miyim? Yani eğer şey bilirsen cevap şey vereceğim. Şeker vereceğim. Kıllıdır sarkar, okşayınca kalkar.
Bilemedim ben.
Ne?
Cahit abi ne olursun ya.
Söylemiyorum yavrucuğum, siz devam edin. Akla gelen çok güzel bir şey.
Şey at kuyruğu ya da kedi kuyruğu.
Aynen doğru cevap. Ben senin şekerini vereyim. Nane ama. Nane de bir şey olmaz mı?
Şaka bu.
Naneyi çok seviyorum.
Sıra Emirhan'a mı geldi çocuklar?
E, kaçış yok, kaçış yok, kaçış yok.
Anca. Ama soramayız ki artık.
E, kaçış yok. Neyse güle güle. Öyle bir video ki.
Aynen lan.
<laughs> Ben sana dedim Alaaddin'le, Alaaddin'le, Alaaddin'le video olmaz.
İnşallah tutar lan. Tutmazsa bir daha çekerim. <laughs> Onu da hallettim.
Oh, ben sana diyorum.
Ay, gel gel gel.
Kanka çok ilginç bir video.
Gel.
Bir kişi bulduk.
Abi bir soru sorabilir miyim? Ha? Abi bir soru ya.
Sadece bir soru.
Ya bir soru ya. Gel abi soruyu alıp gidelim. İlerleyelim azıcık da insan gelince. Çekiyor mu?
Evet.
E durdursana.
<laughs> Arkadaşlar bir kişi daha bulduk.
Musa şuraya gel. Şuraya gel. Allah aşkına dur ya. Gel gel. Eğer bilirsen şeker ver.
Nasıl?
Ha. Kılı da sarkar, okşayınca kalkar.
Oğlum burayı dönsün sen.
Bir dakika araba geçsin ses duymuyor.
Pancar.
Ha?
Pancar mı?
Ne pancarı?
Bilemedim.
Ne?
Cevap geçti. Ee, kedi kuyruğu aynen.
Kedi.
Ee, kedi kuyruğu biliyorsun, seviyorsun. Kuyruğu kalkıyor.
Başka bir şey yok.
Gel gel bakkala soralım belki.
<laughs> Çok.
Kolay gelsin. Ya biz bir soru soracaktık size de. Eğer bilirseniz şeker veririz.
He?
Soru soracağız.
Ne sorusu oğlum?
Videodayız.
Niye mi diyorsun şu?
YouTube videosu.
Bir şey yok. Evet, bir de benim işim yok. Bak ben de
<laughs> Aynen.
Gel oğlum gel, karşıda adamlar geliyor. Onlar iyi biliyor.
<laughs> Yalnız çok kötü bir video geçiyor gibi ya bana.
Oğlum onları düzenleyeceğiz da sen ne korkuyorsun?
Ya saçmalık.
Gel gel sen, sen korkma bir şey.
Bence hiç yapma buna, bence hiç karışma, dayak yersin.
Şuna bak ya, yol durumuna bak.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ya Rabbim. Dur ya. Geri mi dönsek? Burada hiçbir şey yok ya. Bu, bu mahallede hiçbir şey yok. Evet oğlum bir çocuk yakaladık.
Evet arkadaşlar bir tane.
Ona soracağım. Gel gel. Gel gel çabuk gel. Aa Çınarmış lan bu. Ben onu var ya çocuk sandım. Gel.
Yani sonuçta o da çocuk oluyor yine bizim.
Sana bir soru soracağım. Eğer bilirsen şeker vereceğim. Yok yok tamam. Soru soracağım ama. Bilirsen şeker vereceğim.
Hadi sen ya.
Ha? Soracağım bak videodayız zaten. Küfür etme. Zaten işimiz gücümüz. Ben de dedim sansürleriz.
Ceza.
Deyip geçiyor yani. Tamam. Soracağım.
Sor bakalım.
Kıllıdır, kıllıdır sarkar, okşayınca kalkar.
Abo.
Oğlum niye söylüyorsun ya? Kedi kuyruğu ya. Terbiyesiz ilk oyunları var.
<laughs> Ama ya burada ne var?
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yorulduk. Eve gideceğiz. Akşam yemeği yiyeceğiz. Süt vereceğiz. İnek bakıyoruz biz. İnekleri gösteririz size. Görüşmek üzere.